Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Estağfirullahal azim ve etubu ileyh. Emma ba'd, bab ma ca'e fin nehb ve sirka vel gaş vel hıyane. Muhterem kardeşlerim, bugün okuyacağımız hadis-i şeriflerin başlığı nehb, sirka, gaş ve hıyanet hakkında diyor ama biz bunların içerisinden bir konuyu seçelim. Çünkü hepsi bizim ortalama yirmi yirmi beş dakikamıza çok gelir. O da hırsızlık olsun inşallah. Neheb yağma demektir. Ya da zorla alma. Neheb ya da intihap şeklinde geçiyor. Gaş, Müslümanlara hile yapma, aldatma, hıyanet de Türkçe'de konuştuğumuz, bildiğimiz hıyanet, hainliktir. Öyleyse başlığımızdaki sirkatı Allah izin verirse yarın bırakalım inşallah. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar: Leyse minna men intehebe ev selebe ev eşara bisselbi. Leyse minna bizden değildir. Yani kafirdir değildir ama olgun, kamil bir Müslüman değildir. Yani bize intisap etmeye layık kamil bir ümmet değildir demektir. Çünkü Müslümanlıkta çeşit çeşit derece derece maneviyatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evlenin çoğalın, ben sizin çokluğunuzla övüneceğim diyor. Yani ümmeti Muhammed'in çokluğuyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam övünür. Ama Efendimizin övüneceği bir ümmet olmak. Önemli olan budur. Yani bazen bazı adamlar Allah başları vermesin. Görüyoruz da başımıza gelmezse tabi ne kadar fecaat olduğunu belki takdir edemeyiz. Bazı babalar var, ellerini açar, çocuklarının ölmesi için dua ederler. Ne kadar canlarını yakmışsa olmaz olsun böyle evlat derler. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetinden olmak çok önemlidir. Olmaz olsun öyle ümmet dedirtmemek gerekir. Kalitemizi düşünmemiz lazım. Nasıl bir ümmetiz diye. Özellikle bugünlerde Müslümanlar kendi kendilerine sorgulamalıdırlar. Biz nasıl bir ümmetiz? Bu halimizle Peygamberimize layık mıyız diye. Havz-ı Kevser'de bekliyor ya Peygamberimiz bizi Aleyhisselatü Vesselam, taslar yıldızlar sayısınca o Havz-ı Kevser'den bir içen asla bir daha susamayacak. Efendimiz buyuruyor, ben orada beklerken ve su verirken bir kısmını tam havuza yaklaşırken melekler ensesinden tuttuğu gibi kaldırır ve cehenneme götürürler. Ben bağırırım, o benim ümmetimdendir, ne yapıyorsunuz diye. Onlar derler ki bilmiyorsun ya Resulallah. Bunlar senden sonra ne bid'at ne küfür yollarına girdiler. Yani adı Müslüman ama gittiği yol İslam yolu değil.
Yoldan çıkmışlar. Kendilerine başka başka yollar, başka başka liderler bulmuşlar. Sırat-ı müstakim, işte Fatiha'da okuduk. İhdina sırat-ı müstakim. Bizi Allah'ım sırat-ı müstakime girdir. Sırat-ı müstakime hidayet eyle. Sırat-ı lezîne en'amte aleyhim. Kendilerine nimet verdiklerin, o sıddıklar, o nebiler, o sıddıklar, o şehitler, o salih amelli insanlarla beraber eyle. Maide suresinde bu açıklanıyor. Ve hasune ulaike rafika diye bitiyor ayet-i kerime. Onlar ne güzel arkadaştırlar. Onlarla beraber olmak, peygamberlerle, sıddıklarla, salihlerle, şehitlerle, din değiştirmeme, yol değiştirmeme, yaşam biçimi değiştirmeme, medeniyet değiştirmeme, İslam'dan ve İslam medeniyetinden razı olma. Böyle bir ümmet kastediliyor. Bizden değildir derken artık işte herhalde bu yolun dışına çıkmış, serseri, Allah'ın kanunlarına göre yaşamıyor. Kendi nefsinin ya da şeytanın kanunlarına göre bir hayat tutturmuş gidiyor. Böyledir. Kim leyse minna bizden değildir? Men intehebe, intihap yapan, yani çapulcu, yağmacılık yapan, milletin malını ellerinden zorla alan, yağmalayan ya da üstü örtülü diyelim. Zamanımızda böyle bir şey olmuş. Artık <clears throat> hapların üstünü drajeliyorlar böyle. Yutuyorsunuz zehiri, ağzınızda hiç acı hissetmiyorsunuz. Sonra yavaş yavaş sizi öldürür. Bir kısım yağmacılığın, bir kısım sömürülücüğün, bir kısım milletin mallarının ellerinden almanın yollarını bulmuş kimileri. Üstü örtülü, düzenini kurmuş, bir ayarlama yapmış. Ne derseniz edin, mallarımız onların kasasına, kesesine gidiyor. Bu da bir yağmacılıktır. Bu da bir milletin malını almaktır. Özellikle iktisadi sistemleri halkın zararına, kendi çıkarlarına yukarıda böyle bir oyunla götürüyor ve Müslümanların mallarını yağmalıyorlar. Bu üstü örtülü yağma. Zorla değil de kitabına uydurarak ellerinden alma. Ondan sonra da her biri bir padişah gibi yaşama. Yazlıkları, kışlıkları, lojmanları, arabaları, aşçıları, efendim bekçileri ve daha bir sürü. O da benim gibi bir devlet memuru. Nereden geliyor bu para? E milletin canı sağ olsun, çalışıyor işte. Ama örtülü kılıfına uydurulmuş krallar gibi yaşıyorlar. Bu yaşamanın altında milletin malını soymak vardır. Bu da zorla değil de işte kitabına uydurarak, uyuşturarak ellerinden almak. Efendim halk, halk da akıllı olsun, görsün bunları, aldırmasın malını. Yani Müslüman, burada iki gün evvel faizle alakalı ayeti kerime iyi okumuştuk. La tazlimun ve la tuzlamun. Ne kimseye zulmedin, ne de kimsenin size zulmetmesine izin verin.
İzin verirsek eşek gibi sırtımıza biner, hiç de inmezler yani. Böyle insanlıktan uzak insanlar vardır. Bir götürürsünüz, iki götürürsünüz, ayıp oluyor, ikram yani. Diş sık dişini dersin. Ha, bir de bakmışsın ki adam ömür boyu senin sırtından inmeyecek yani. Ona da izin vermemek lazım. Leyse minna bizden değildir. Bunun altını çizdik. Yani buradan girdik buraya. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ümmet olmaya uygun değildir yani. Kamil bir ümmet değildir. Olmaz olsun böyle evlat dedirecek o babaların seviyesinde olmaz olsun böyle ümmet dedirtmemek gerekir. Men intehebe, intihap yapmış. Yani gücü var, ordusu var, silahı var, milletin malını yağmalıyor, çapulculuk yapıyor. Zorla ellerinden alıyor. Evselebe ya da yine soyuyor insanları, soğana çeviriyor. Yine zorla ya da çağımızda olduğu gibi kitabını uydurarak bir şekilde zorla olmasa bile öyle. İnsanların mallarını ellerinden haksız yere alanlar, insanları soyup soğana çeker, çevirenler veya ev eşara bir selbi, soymak için işaret edenler, sebep olanlar. Dinimizde bir ölçü var. Eddalu alel hayr kefailihi. Hayra delaleten aynen yapan gibi sevabını alır. Şerre delalet eden, yol gösteren de aynı sevabını, cezasını alır yani. Onun için iyiliklere delalet etmek, yol göstermek, sebep olmak, işaret etmek çok önemlidir. وَلَا يَحُضُّ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينِ. Şurada bir miskin var, doyuracak gücün yok. Hiç olmazsa bir başkasına teşvik et. Onu da yapmazlar. Din inkar eder, ahlaksız insanlar anlatırken Kur'an-ı Kerim'de وَلَا يَحُضُّ teşvik de etmezler diyor. Canım hiç olmazsa bir teşvik et. Bir delalet et. Bir yol göster, bir çare sun. Elinden bu geliyorsa bunu yap. Adam soyguncuya işaret ediyor, hırsıza işaret ediyor. Şuradan bir adam gidiyor, git onu soy diyor mesela. Yol gösteriyor. E bu adam o soyguncu gibi cezasını çekecek. Yeryüzündeki bütün katillerin cezası sırtlarında ama bir misli de Kabil'in sırtına konuyor. İlk cezayı o icat ettiği için. Sebep olan yapan gibidir. Dolayısıyla kötülüğe sebep olan da yapan gibidir. Kötülüğe sebep olmamak lazım. Zulüme yardımcı destek olmamak lazım. وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا. Zalimlere meyletmeyin, sevmeyin, destek vermeyin. Çünkü yapmış oldukları bütün zulümleri size ortak ederler. Böyle yaparsanız فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ, cehennem çarpar sizi. Ateşe girer yanarsınız ya.
Eski tefsir kitaplarına bir baksanız, terzi olsanız zalimlere elbise dikmeyin diyor. Berber olsanız tıraş etmeyin diyor. Yolda giderken bir zalim olduğunu biliyorsunuz, arkanızdan gitmeyin, arkasından gitmeyin. Niye? Çünkü bu adamın bir kalabalığı varmış zannederler dışarıda. Sizin arkasından gitmeniz onlara manevi bir destek olur. Çok önemli bir konudur yani. Bizden değildir. Leyse minna men gaş. Bizi gaş eden, yani aldatan, leyse minna bizden değildir men gaş, gaş eden insanları aldatan, hile yapan insanlar. Müslümanlardan sayılmazlar. Adı Müslümanım diyor. Allah Celle Celaluhu uyanıp ihsan eylesin de tevbe nasip eylesin. Men gashşena, kim bizi aldatırsa feleyse minna, bizden değildir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu hadis-i şerifin vuruduna gelişine sebep olan olayı şöyle anlatırlar. Bir gün çarşıda kontrol yapıyor ya da yürüyor işte geliyor çarşıyı bir nevi de kontroldür diyelim. Bir buğday satanı görüyor. Buğdaya bakıyor, kuru bir buğday. Elini şöyle bir daldırıyor içine. Altı yaş. Bu nedir diyor. İşte şöyle böyle. Niye peki yaşı göstermiyorsun? Men gashşene feleyse minna, bizi aldatan bizden değildir diyor Peygamberimiz. Şüphesiz o sahabe tevbe etmiştir ve bunu terk etmiştir. Hadis-i şerifte bu yoktu da biz onu öyle anlıyoruz. Sahabeye de bu yakışır yani. Öyle. Bizi aldatan bizden değildir. Müslümanın aldatmaması lazım. Ölçüsü, tartısı, terazisi, dirhemi tam yapmak lazım. Feveylün lil mutaffifin. Ölçüyü, tartıyı yapanlara yazıklar olsun ve onlar cehennemde olacak. Kim bunlar? İşlerine geldiği zaman ağır bastırırlar. İşlerine gelmediği zaman müşterinin önüne hafif bastırırlar. Teraziyle, tartıyla oynarlar. Çok önemlidir. Bunu yapanlar da şüphesiz kendilerini biliyorlar. Yani bu o kadar önemli bir konu ki Şuayb Aleyhisselam'ın kavmini Allah sırf bu yüzden depremle helak etti. Ölçüye ve tartıya dikkat etmedikleri için. Ne kadar da ucuz geliyor insanlara. Aslı var mı bilmiyorum. Anlatanın vebali günah boynuna olsun. Ee, kömürcülerden bir tanesi diyormuş ki ben doğru cennetliyim. Nasılsın cennetliksin? Nerede biliyorsun? Vallahi herkesin kantarı beş yüz geliyor, altı yüz geliyor, yedi yüz geliyor. Benimki işte sekiz yüz, dokuz yüz <laughs> geliyor diye gibi bir şey söyledi diyor. Şimdi kantarcı kardeşlerimizin gücenmesinler. Bunu bir latife, bir misal olarak sayalım. Öyledir demiyoruz onlara. Hiç şüphesiz onların içerisinde de Müslüman insanlar var. Ölçüyü, tartıyı onlar da dikkat ediyorlardır. Ama yani yaygın bir kanaat var. Buna dikkat etmek lazım. Müslümanlar itimat ediyorlar, mal alıyorlar, kantarı da tartıyorlar. Yani bu kantarın ayarı, topuzu sizin elinizde.
Buna çok dikkat etmek lazım. İşte cennet ve cehennem topuzun orada gidip gidip geliyor. Kendine hesap. Ha şimdi odun kömür satanlar böyledir de, işçiler, memurlar öyle değil midir? Bezirganlar öyle değil midir? Devlet memuru öyle değil midir? Yani bu hususta çok zamanımızda fitne var. Ne yapalım diyor bazı insanlar. Hocam yaşayamıyoruz diyor. Yaşatmıyorlar diyor. Geçmişte çok acı örnekler vardı. Adam rüşvet yemiyor diye polis arkadaşlar rüşvet yiyenler bizim için tehlikeli bu diye tuzak kuruyorlar. Adamı önden sürüyorlar, vurulsun diye. Kendileri arkadan rahat rahat hareket, serbest serbest gidiyorlar korumaya yani. Neden? Adam namusludur diye kendilerine zarar geldi. Çünkü yemiyor rüşvet, bir gün başımıza sıkıntı açabilir diyorlar. Kaç arası? Bir müteahhitle konuşuyorduk. Hakikaten bu hile, bu aldatma çok önemli. İşte siz biliyorsunuz bir deprem oluyor, devlet daireleri, o müteahhitlikle yapılan binalar paldır küldür yıkılıyor. Öbür tarafta sıradan bir insanın yaptığı duvar, ev yıkılmıyor. Herkes de biliyor ki hatta bu, bu şehirde işte şu yukarıdaki bir bina yıkıldı, okul yıkıldı. Öyle binalar var ki devlet dairesinden içine girmeden değiştiriyor, yıkıp yeniden yapıyorlar. E bizim İmam Hatip Lisesi'nin pansiyon binası hala temel deşiliyor, direk yapılıyor, kullanamıyoruz. Tadilat var, sağlamlaştırılıyormuş. Ya yapılalı kaç sene oldu ki? Bir müteahhitle konuşuyoruz, bir yol yapımı, bir şeyler anlatıyor. Aradan seneler geçtiği için bilmiyorum. Tabii bir yol yapıyorlar. Bu yolun yedi tabaka olması lazım hocam. İşte boşluk, e, e, kum getiriliyor, sıkıştırılıyor, bir tabaka, bir tabaka. Aklımda kalan yedi tabaka, teknik bilgi değil, yanlış olsa da zarar etmez. Diyor ki <clears throat> biz bunun ya üçünü ya dördünü yaparız. Sonra, sonra gelir mühendis kardeşlerimiz koltuğa, ceplerine bir zarf konur, akşam bir pavyona ya da bir kulübe götürülür, yedirir, içilir. Bizim o üç tabaka öyle yapılmış gibi imza atılır. Bir tanesini hayırlı olsun taksi dedim. Bir taksi almışlar. Sağ ol hocam dedi. Hayırdır dedim, ne zaman nasıl aldınız bunu, tanıdık yakın. <laughs> Güldü. Geçen bir ihaleye katıldık. Aman tek siz girip de fiyat artıracağınıza daha size bir taksi dediler. Bu taksi bize verdiler diyor. Allah Allah. Para kazanmanın yolunu görüyor musunuz? Peki ne olur bu? Men gashşene feleyse minna. Ümmet-i Muhammedlikten çıkıp gitmektir işte. İbadetin onda dokuzu helal lokma yemektir. Haramla beslenen vücudun Allah ne farzını ne nafilesini kabul etmez. Kardeşim sen niye yaşıyorsun ya?
Sonra da <clears throat> burada bir fıkra anlatıyorlar. Bu fıkrayı da ilk defa duyduğumda çok gücenmiştim. <laughs> Gene yani bizimki bir sınıfı kötülemek değil. Ben kendi mesleğimden de size bir sürü böyle hak etmedikleri halde ekmeklerini yiyen insan misal verebilirim ama bu biraz da hoş bir nükte taşıyor. Diyorlarmış ki cennet denilmiş ki cennetle cehennem arasında bir yol yapım icat etmiş. Bu yolu demişler cennet ve cehennemlikler oturup anlaşmışlar. Müşterek yapalım demişler. Tamam, yarısı size yarısı bize ait. Cehennemlikler yolu yapmış bitirmişler pırıl pırıl. Cennetliklerden hala bir eser yok. Bir kıpırtı yok. Bir beklemişler, iki beklemişler, olmuyor. Gidip sormuşlar, kardeşim biz bize düşeni yaptık, bitirdik. Siz niye daha faaliyete bile geçmediniz? Cennetlikler demişler ki ya haklısınız. Biz de yaptığımızdan utanıyoruz ama o günden bu yana aradık, daradık, bu yolu yapacak bir tane müteahhit bulamadık demişler. <laughs> Yani buraya müteahhit düşmüyor. <laughs> Şimdi müteahhitler de kusura bakmasın. Bu bütününü suçlamak anlamına gelmiyor. Fakat bir iğnelemedir yani. Bunu baba olarak da alabilirsiniz, hanım olarak da alabilirsiniz. Evinizdeki malı bir baba ya da bir hanım nasıl kullanıyor? <laughs> Herkesin kendi evinde bir latife yolu vardır. <laughs> Biz bazen aradığımız malı bulamazsak nereye gitti bu mal, babanın evine mi gitti diye güleriz. Onlar da eskiden kızarlardı, şimdi kızmıyorlar artık. <laughs> Fakat <clears throat> izin veririz yani. Bizim malımızdan kapıya bir dilenci gelir, bir aç gelir, ikram etmek istediğiniz bir vakıftır, dernektir, Allah yolunda bir harcama olursa rahat rahat yapın diye baştan izin veririz. Onlar da evimizdeki maldan yaparlar bunu. Böyle izin vermek lazım. Yoksa izinsiz evdeki emanet malı kullanamazlar. Değilse ihanet olur. Bu çok önemli bir konudur. Öğretmenin hakeza, işçinin hakeza, tabii ki idarecilerin en başta devletin malını muhafaza etmesi lazım. Fakat bela ne kadar yaygın ki devletin malı deniz, yemeyen domuz diye bir laf çıkartmışlar. Aslında devletin malı deniz olabilir. Devletin malı değil ki, bizim malımız o. Yiyen domuzdur. Yiyen domuzdur yani. Men gashşene feleyse minna, bizi aldatan bizden değildir. El-muhtekirü mel'unun, ihtikar yapan mel'undur diyor Peygamberimiz. Bu ihtikar konusuna da girmeyelim, bu da bizim zamanımızı alacak. Yukarıdaki ayet e, konuyla alakalı bir Maide suresi otuz üçüncü ayet-i kerimeyi önüme almıştım. Onu okuyalım inşallah. İhtikarı da hırsızlık gibi başka bir zamana bırakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. İnnemâ cezâu'llezîne yuhâribûnallâhe ve rasûlehu ve yes'avne fil ardı fesâden. İnnemâ hemen ancak cezâu'llezîne, o insanların cezası ki, kim bunlar? Yuharibûnallâh, Allah'la muharebeye, savaşa girmişler. Ve rasûlehu ve Resulüyle savaşa girmişler. Ve yes'avne fil ardı fesaden, yeryüzünde fitne ve fesat, bozgunculuk için. Huzuru bozacak anarşi, terör için çalışıyorlar. Nedir bunların cezası? Hemen ancak en yukattelu, katledilmeleri, ev yusallabu ve asılmaları ya da ev tukatta'a eydihim ve erculuhum min hilaf, ellerinin ve ayaklarının çaprazlama kesilmesi, sağ el sol ayak ya da sol el sağ ayak kesilmesi, ev yunfevne minel arz ya da arzdan, yeryüzünden nefyedilmesi, sürgün edilmesi, nereye gidersen git yeryüzü olduğuna göre buradan anlaşılan özellikle biz Hanefi hukukçuların görüşü zindan, yani cezaevine girip hürriyetinin elinden alınmasıdır. Zâlike lehum khizyun fid dünya. Bu onlar için dünyada bir hiz, bir alçaklık, bir horluk. Ve lehum fil ahireti azabun azim. Daha da ahirette büyük bir azap vardır. İllellezine tâbû min kabli en takdiru aleyhim. Ancak bu işi yapan insanlar devlet kendilerini yakalamazdan evvel ya da kimse bilmeden evvel yaptıklarına pişman olur, tövbe ederlerse Allah Celle Celaluhu tövbelerini kabul buyurur hiç şüphesiz. فَاعْلَمُوا أَنَّ اللّٰهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ. E bilin ki Allah Celle Celaluhu gafurdur, günahların üstünü örter, bağışlar. Rahim çok çok rahmet eder, merhamet eder. Şimdi bu ayet-i kerimeler neyden bahsediyor? Bir kısım insanlar yeryüzünde insanlara savaş açmışlar. Allah'a ve Resulüne savaş açmak demek, Allah'ın kanunlarını tanımayarak, Resul sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetini tanımayarak, Müslümanlara, insanlara yeryüzünde savaş açmak ve onların yollarını kesmek, mallarını almak vesaire zulümdür. Bu ayet-i kerimelerin sebebi nüzulü olarak bir olay anlatırlar. Onunla dersimizi bitirelim inşallah. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Medine'ye Akal ve Ureyne kabilelerinden bir kısım insanlar geliyor. Hasta, zayıf, benizleri solmuş, Müslüman olduklarını söylüyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunlarla ilgileniyor. Güzelce misafir ediyor. Sonra hastalıklarına bakıyor ve diyor ki siz gidin Harre'nin bir kenarında, Medine'nin o zaman dışında kalmış bir karataşlık bir alan. Şimdi Allah öyle kaybolmuş, şehrin içerisine girmiştir de.
Orada bizim devlet hazinesinin, devlet mallarının develer var. Onun üstünde bakan çobana selamı söyleyin, durumu bildirin, sütlerinden için ve onların hastalıklarına mahsus o günün bir tedavi çeşidi olarak hadiste geçiyor, sidiklerinden de için diye. Bazı alimler bu onlara mahsus bir uygulamadır. Yoksa e, sidik şifa diye içilmez, pis olan, haram olandan şifa da olmaz deniliyor. Neyse biz o tarafıyla pek ilgilenmeyelim. Bu adamlar gittiler. Medine'ye aç susuz, fakir fukara olarak düşkün bir vaziyette düşen bu adamlar devletin mallarından beleş yediler, içtiler, sağlıklarına kavuştular, sağlıklı insanlar oldular. Gelip Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ve o devletin malı, bütün milletin malı yani teşekkür edecek yerde sağlıklarına kavuşunca oradaki memuru öldürdüler. Kendilerine hizmet eden, bu hayvanlara bakan, önlerine de malları katarak kabirlere doğru sürüp gitmeye başladılar. İnsan oldu işte. Hepsi böyle değil ama böyleleri de çıkıyor. Olaydan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın haberi oldu ve arkasına adamlar gönderdi. Yakalattı bunları, getirdi. Bu ayeti kerimelere göre اِنَّمَا جَزَاءُ الَّذ۪ينَ يُحَارِبُونَ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ ve yes'avne fil ardı fesaden. Allah'la ve Resulüyle muharebe edenler, yeryüzünde fitne ve fesat çıkararak bozgunculuk yapanlar, böylece emniyet, asayiş ve istikrarı bozanlar. Çünkü bu ekonomiye de en büyük darbe olduğu bu çağda istikrarın bozulmasının ekonomiye ne büyük darbe olduğu bu çağda çok daha iyi anlaşıldı şimdi, görünüyor. Bunların cezası en yukattelu öldürülmeleridir. Bir adam hem yol kesmiş, adamları öldürmüş ve de mal almışsa bunun cezası ölüm ve asılmak. En yukattelu ev yusallabu. Sadece adam öldürmüş, mal almamışlarsa öldürülmek. Ev tuqatta'a eydihim ve arculuhum min hilaf. Adam öldürmemişler, yol kesip emniyeti bozmuşlar ve mal almışlarsa sağ el ile sol ayak ya da sol el sağ ayak çap, çaprazlama kesilir min hilaf.
Sadece yol kesmişler, korkutmuşlar insanları fakat öldürmemişler, mal da almamışlar. Ev yunfevne minel arz, arzdan sürgün edilir, yani hapse atılırlar bir ceza olarak. Ne kadardır? Devlet onu kendi çağında yaptırıcı, caydırıcı ne kadarsa kendisi takdir eder. Bu dünyada bir horluk ve hakirlik, ahirette de büyük bir azap vardır. Allah Celle Celaluhu toplum içerisinde düzenin bozulmasını istemiyor. Hele bir de yol kesilip adam öldürülmüşse cezasının öldürülmek ve üstelik asılmak olduğunu beyan buyuruyor. Yok adam öldürmeden yol kesmiş ve mal almışlarsa sağ ve sol ayaklar kesilir. Normal hırsızlıkta bir el kesilir. Ama burada hem el hem de neden? Çünkü yol kesilmiş, emniyet bozulmuştur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunların adam öldürdükleri için ölümü hak etmişlerdir zaten. O bekçiyi öldürdüler, o devletin adamını öldürdüler orada. Sağ el ve sol, sağ el, sol ayak, yani el ve ayaklarının birer tanesini çaprazlama kestirmiş ve adamı öldürdükleri mevkinin oraya attırmıştır. Bunlar orada öyle öldüler. Sert bir ceza gibi görünüyor ama caydırıcı bir cezadır. Ondan sonra da böyle işler görülmedi elhamdülillah. Onun için bu dersimiz buydu. Demek ki leyse minna men intehebe, çapulculuk yapan, yağmacılık yapan, milletin malını haksız yere zorla bir şekilde alan, çağımızda üstü örtülü kitabına uydurarak almayı da bunun içerisine girdiririz dedik. Evselebe yolda adamı soyan, malını çalan ve yine zorla alan ya da ev eşara biser, bu soyguna, bu zorla almaya işaret eden, yani yardım eden, yataklık yapan, sebep olan insanlar da öyle. Bizden değildir diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Lafın gelişi arasında helal rızkın ne kadar önemli, haramdan kazanılan bir rızkın yiyeceğin, içeceğin, giyeceğin de ne kadar insana zararlı olduğunu da mevzunun arasına girdirmiş olduk. Demek ki burada ihtikar ve hırsızlık konusu da var. Onları ayrıca müstakil işleyelim inşallah. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.